Ya şimdi şöyle, Kur'an'la kurulan ilişki aslında Allah'la kurulan ilişkidir. Yani biz eğer Allah'a inandığımızı ifade ediyorsak Müslümanlar olarak Allah'a olan inancımızı temellendireceğimiz şey ancak vahiy olabilir. Çünkü bir kere bize Allah'ı tanıtan, Allah'ın nasıl bir varlık olduğunu bize anlatan, gösteren, işte Esma-ül Hüsna dediğimiz değil mi? Rabbimizin isimleri var Kur'an'da, sıfatlar var, en iyi isimler, en güzel isimler dediğimiz. Bir kere vahiy en başta bize aslında Rabbimizi tanıtıyor. Onunla nasıl bir ilişki içerisinde olmamız gerektiğini bize hatırlatıyor. Öte taraftan çoğu zaman aslında göz ardı edilen bir şey var. Yani Kur'an-ı Kerim dinimizi öğreneceğimiz kaynağımız. Yani dini Kur'an'dan öğrenmek dışında bir seçeneğimiz yok zaten. Ama çoğu zaman insanlar sanki din Kur'an dışı bir takım kaynaklardan öğrenilecek.
Yok, evet.
Kur'an da sadece okunarak sevap alınacak bir şey zannediyorlar. O yüzden Kur'an'ın anlamıyla ilgilenmiyor insanlar. Ya bakın, ya en azından kendi adıma konuşayım. Eminim ki birçok insan da aynı şekildedir. Yani hangimiz dinimizi Kur'an'dan öğrendik ki? Kur'an'ın anlamıyla buluşarak dinimizi öğrendik ki? Yani din diye bir şey öğretildi bize doğduğumuz ailede, çevrede, bulunduğumuz coğrafyada, bölgede.
Evet.
Bir takım örfler, adetler, gelenekler, kültürlerle böyle karışmış bir şey öğretildi. Bu sizin dininiz dendi.
Hı hı.
Biz de onu uyguladık. Ama ne zaman ki biz Allah'ın kitabının anlamıyla buluştuk, o zaman işte o bize öğretilen şeyler arasındaki doğru ve yanlışı ayırabilme imkanına sahip olduk. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim doğrudan dinin öğrenileceği kaynak. Peygamberimiz Kur'an vahyini aldıkça bizzat kendisi de dini öğreniyordu ve bizzat insanlara tebliğ ediyordu. Ve aynı şekilde yaşayarak da örnek oluyordu insanlara. Şimdi mesela bakın, peygamberimizin yoluna gitmek istiyorsak her birimizin yapması gereken şey de budur. Yani Kur'an'ı öğrenmek, Kur'an ayetlerini hayatımıza taşımak ve insanlığa örnek olmak.
Evet.
Ama biz Kur'an ayetlerini öğrenmiyoruz. Yani biz maalesef ki böyle bir karşımızda bir paket var ve bu paketin içerisinde birçok farklı unsurlar konulmuş. Ve içlerinde Kur'an da var, evet, ama o Kur'an'ın aslında olması gereken yerde olmadığını görüyoruz. Çünkü insanların Kur'an'la doğru bir ilişki kuramadıklarını görüyoruz. Şimdi az önce Mehmet Hocam uzatmak istemediği için sadece
Ne kadar pişman olduğumu bir bilsen.
sıfatlar ve isimlerini...
<laughs>
Ne kadar pişman olduğumu bir bilsen uzatmadığıma.
Ay hocam. Şimdi sizin sorunuzu soracağım hocam.
Hocam şimdi geliyor hocam size zaten. Şimdi topu ben size atıyorum inşallah. Güzel bir pas vereceğim size. Şimdi Mehmet Hocam dedi ki 35 civarı sıfat, 15 civarı ismi var dedi. Yani hakikaten bunları bütün Ramazan sadece bu konu işlenebilir.
Evet.
Bu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bütün Ramazan bu konu işlenebilir. Ama birkaç tane örnek verin. Mesela Kur'an doğruya ulaştıran rehberimiz Hüda. Hep bunlar ayetlerde ifade ediliyor. Bereket kaynağı olan kutsalımız mesela mübarek. Yine yolumuzu aydınlatan ışığımız nur, az önce söylemiştik. Hayatımıza canlılık kazandıran ruhumuz mesela ruh yine Kur'an için kullanılıyor. Doğru yanlıştan ayıran ölçümüz mesela Furkan, işte gerçeği getiren mesela hak, ayrılık ve anlaşmazlık içinde kalanlar için mesela bir ilim, kendinden önceki vahiyleri tasdikleyen mesela musaddık, İşte insanlığın tamamı için bir mucize, mesela ayet.
Evet.
Yine manevi hastalıklara ve aksaklıklarımıza yönelik olarak bir şifa. Yani Allah yolunda ve zorluklara karşı mücadele etmek için mesela bir müjde, büşra, müjdeleyen, beşir, yani öğüt. Yani bakın mübin, apaçık olması, mufassal olması, detaylandırılması, beyine, hüküm, birçok mesela Kur'an'la ilgili kavramları görüyoruz. Şimdi bakın bunları sadece Arapçasını okuyup bu kavramların geçtiği ayetlerde bunları telaffuz etmenin bir bize getirisi yok.
Anlamı. Evet.
Yani bunların gerçekten Kur'an'ın ayetlerinin bize öğüt olabilmesi gerekiyor. Kur'an'ın ayetlerinin bize şifa olabilmesi gerekiyor. Ya da işte o apaçıklığıyla, o delille hareket etmemiz gerekiyor. Yani bugün bir insan çıkıp bize sen neden Müslümansın diye sorduğunda insanın verebilecek bir cevabı olması gerekiyor. Ben Müslümanım çünkü işte bakın Allah'ın kitabı, Kur'an, işte insan aklına uygun, insan fıtratına uygun, uygulanabilir, yaşanabilir bir din sunuyor.
Hı hı. Evet.
Diğer bütün inanç sistemlerinin yanında insan için en ideal olan inanç sistemini sunuyor. Bunu diyebilmesi lazım ama bunu diyebilmesi için de yani bu kitabın anlamıyla buluşması lazım insanların. Bugün işte diyoruz nasıl bir ilişki içerisindeyiz. Kur'an'a karşı çok muhabbetimiz var. Fiziksel anlamda çok saygımız var.
Saygımız var.
Ama o muhabbet, o saygı Kur'an'ın anlamıyla buluşmaya gösterilmiyor maalesef.
Maalesef.
Yani Kur'an'ın anlamıyla buluşmak, bakın böyle hani sürekli tekrarlıyoruz, belki insanlar böyle çok sıradan bir şeymiş gibi düşünebilirler. Yani Kur'an'ın anlamıyla buluşmadıktan sonra Kur'an'la buluşma söz konusu olamaz. Çünkü Allah bu kitabı gönderdiyse bu kitabı göndermesiyle ilgili bir hedefi var, bir amacı var. Allah'ın hiç yaptığı bir şey amaçsız olmaz. Amacı nedir? İşte bakın insanlar hem Allah'a karşı hem yaratana karşı görev ve sorumluluklarının farkına varsınlar. Yani zorluklara karşı mesela direnç gösterebilsinler. Kur'an'da kıssalardan bahsediyor. Kur'an'da peygamberlerden, örneklerden bahsediyor. İbadetlerimizden bahsediyor, ahiretten bahsediyor. Baştan aşağı aslında bütün yaşamı, bütün varlığı inşa ediyor vahiy.
Evet.
İnsanı da baştan aşağı inşa ediyor. Bakın hepimiz kendimizden düşünelim. Kur'an'la tanışmadan önceki ve Kur'an'la tanıştıktan sonraki hayatımızı bir karşılaştıralım. Yani inanılmaz bir paradigma değişikliği dedi ya Can Hocam. İnanılmaz bir paradigma değişikliği ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani Kur'an insan hayatındaysa o hayat anlamlıdır. Kur'an insan hayatındaysa o hayat yaşanmaya değer bir hayattır. O hayat değer üreten bir hayattır. Kendisi dışında başkalarını da düşünebilen bir hayattır. Duyarlılık ve sorumluluk bilinci kazandıran bir hayattır.
Hı hı.
Ama vahiy yoksa insan hayatında, yani gerçekten insan nefessizdir. İnsanın ruhu nefessizdir. Biyolojik olarak nefes alıyormuşuz gibi gözükebilir ama insanın ruhu gerçekten nefessizdir.
Ruhu nefessiz kalır.